Büyük Plan kanalından selamlar. Milli Savunma Bakanlığı'nın bu hafta düzenlenen basın bilgilendirme toplantısında, MSB kaynakları, korsan yemin eden teğmenlerle ilgili alınan kararın okunan metinle ve içerikle hiçbir ilgisi olmadığını belirtti. Kars'ta düzenlenen haftalık basın bilgilendirme toplantısında konuşan Milli Savunma Bakanlığı Basını Halkla İlişkiler Müşaviri ve Bakanlık Sözcüsü Tuğamiral Zeki Aktürk, 43'ü geçtiğimiz hafta içerisinde olmak üzere 1 Ocak'tan bugüne kadar 321 teröristin etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Aktürk, yine, geçtiğimiz hafta içerisinde Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan 3 PKK'lı teröristin daha Silopi'deki Hudut Karakolu'na teslim olduğu bildirildi. MSB kaynakları korsan yemin eden teğmenler hakkında verilen silahlı kuvvetlerden ayırma cezasına ilişkin üstüne basarak bir kez daha vurgulamakta fayda var, alınan kararın okunan metinle ve içerikle hiçbir ilgisi yoktur ifadelerini kullandı. Bakanlık kaynaklarından Türkiye'nin Suriye'ye iki yeni askeri üs kuracağına dair iddialarına ilişkin yapılan açıklamada basında çıkan bu tür haberlere ihtiyatlı yaklaşmak ve içeriğini iyi okuyup anlamak gerekir. Bu tür konuları konuşmak için şu an çok erken ifadeleri kullanıldı. İspanyol basınında çıkan ve alınacak 40 adet Eurofighter uçağının ilk 20 tanesinin ikinci el, diğer 20 tanesinin de yeni olacağına dair haberlere ilişkin konuşan MSB kaynakları bizim talebimiz, alınacak ilk uçakların yeni üretim olmasıdır. Ama bunun nasıl olacağı bize gelecek teklifle belirlenecek dedi.